Bazı saatler çalışmasa da içinde zamanı değil, sevgiyi saklar. Soğuk bir sabah, kimsesiz bir çocuk eski bir saatçinin dükkanının önünde duruyordu. Vitrinin arkasındaki büyük cep saatine gözlerini dikmişti. Saat çalışmıyordu ama çocuk her gün gelip ona bakıyordu. O kadar uzun süre duruyordu ki sanki zaman onun için durmuş gibiydi. Günlerden bir gün vitrindeki saatin ardındaki kapı gıcırdayarak açıldı. Yaşlı bir adam gözlüklerinin ardından çocuğa baktı. "Üşüyorsun evlat. Gel, içeri gir." Çocuk biraz çekinse de başını sallayıp içeri girdi. Dükkanın içi geçmiş zamanlara aitti sanki. Her köşede başka bir saat, başka bir hikaye vardı. Adam çocuğa bir sandalye uzattı. "Adın ne senin?" diye sordu. "Ali," dedi çocuk, kısık bir sesle. "Ben de İhsan. Bu dükkanı otuz yıldır ayakta tutuyorum." Ali'nin gözleri tekrar vitrine, o eski saate kaydı. İhsan Usta onun neye baktığını anladı. "O saat çalışmaz," dedi. "Ama çok kıymetlidir. Bir zamanlar oğluma aitti. Onu doğum gününde vermiştim. Ama bir kazada hepsini kaybettim." Ali başını eğdi, dudaklarını ısırarak. "Ben de ailemi kaybettim," dedi sessizce. İkisi bir süre sustu. İki yalnız ruh aynı acının içinde buluşmuştu. O günden sonra Ali her gün dükkana gelmeye başladı. İhsan Usta ona saatleri tanıttı. Minik çarkları nasıl söküp takacağını gösterdi. Ali'nin elleri küçüktü ama dikkatliydi. Zamanla ustasından çok şey öğrendi. Saatler aralarındaki sessiz dile kurmuştu artık. Bir kış günü İhsan Usta hastalandı. Dükkan sessizliğe gömüldü. Ama Ali her sabah gelip tozları sildi, saatlerle ilgilendi. En sonunda vitrindeki eski saate döndü. Saatin içini açtı. Ustasının ona öğrettiği her şeyi tek tek hatırladı. Ve bir sabah saat yeniden tik tak etmeye başladı. O an koşarak İhsan Usta'nın yanına gitti. Saati uzattı. "Bak, çalışıyor artık." İhsan Usta'nın gözleri doldu. Saati ellerine aldı ve fısıldadı. "Zaman yeniden başlamayı seçti demek." Artık Ali için o dükkan bir evdi ve İhsan Usta için Ali bir torundu. Belki de yeniden bir oğul. Yıllar sonra Ali büyüdü. Dükkanı devraldı. Eski saatlerin yanında yeni umutlar birikti. Ama vitrin hep aynıydı. O eski cep saati hala oradaydı. Çalışıyordu. Ama artık sadece zamanı değil, bir hatırayı yaşatıyordu. Çünkü bazı saatler kalpten çalışır.